Couldn't have put it better myself.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok değişik bir içeriğin içindeyiz.
You Vorts aren't half bad. Don't
Same here.
Tekrardan Garry's Mod'dayız ama bu sefer Avengers ekibine karşı burada yumruk yumruğa dövüşeceğiz abi.
look at me like that. I'm not sure how to take that.
When this is all over, I'm gonna mate.
Burada gördüğünüz gibi seyircilerimiz parayla bize bahis yaptı, dediler ki bu adam alır, bu adam alır.
What? You got that from me. Shouldn't we be doing something?
Yarısı Avengers'ın takımında, yarısı Mister Tilki'nin takımında.
This'll do nicely. I don't know how you things have survived as long as you have.
Evet arkadaşlar, başlayalım biz hemen.
We gonna get going, get going?
İlk Black Panther'a karşıyız. E bize vurmuyor. Niye vurmuyor lan bu?
Up there! Up there! Get the hell out of here! Get the hell out of here!
Oğlum niye vurmuyor bize bu?
Some things I just never get used to.
Arkadaşlar plan değişti. Yaptığım Avengers ekibindeki elemanların galiba ayarları
I wouldn't say that too loud. I don't dream anymore. Wouldn't be the first time.
Something bad.
bozuk. Bana saldırmıyorlardı ve ben de adil olacağını düşünmedim.
Don't forget who I am. I can't get this tune out of my head.
Ve arenanın bu gördüğünüz orta kısmı çöktü. Niye olduğunu hiçbir fikrim yok. Ben de Combine'larla yapmaya çalışacağım.
Wouldn't be the first time.
God, I'm hungry. Why are you telling me?
Ben de Combine'larla savaşacağım.
You talking to me?
Onlara sopa olacak ama yapacağım bir şey yok ya. İlk Combine'ımız, e bu ne, bu bana ateş ediyor. Olmaz ki böyle. Aman abi. İlk Combine'ımızı aldık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bana silahla saldırdı. Niye öyle olduğunu anlayamadım. Bir tane daha geldi. Bize sopayla saldırıyor. Hop. Dodge. Hop. Ah! Vurdu. Uf. Tekledim abi. Tekledim. Harikaydık. İki tane Combine. İkisi de bana sıkıyor. Hop. Oy, tam kafadan. Ya sıkıcı oldu ya, bunlar saldıramıyor, olmadı böyle. İki el ve silahsız olsanız ya. Abi. Sopalı doğuruyorum. Çıkamıyor. Oo, bir silahlı, bir tane sopalı. Hop hop hop, sağ sol. Oo. Of, bir tanesi. Hayır, sivillere sıkıyor. Oyun donuyor, sivillere sıkma. Hain. Onlar buraya para yatırdı. Hain köpek.
I can't get this tune out of my head.
Adama bak ya. Sivillere saldırıyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Wanna bet?
Asıl boss şimdi gelecek. Bu kadar da. Shrek burada. Shrek geldi. Oo, bu çok vuruyor. Shrek, Shrek. Shrek çok fena. Arkadaşlar öleceğim. Öleceğim. Yardım edin. Yardım edin. Tamam. Sıkıştı oraya. Hop vurdum.
Arkadaşlar bu savaş adil olmadığı için ben de levyeyle saldıracağım ama hızlı levye. Vurdum. Ve Shrek'i de alt ettik. Hop T-bag. Shrek gitti arkadaşlar. Benim burada ölüm var. Hemen onu alalım abi şuradan. Pembe Panter'e karşıyız. Pembe Panter'in değişik taktikleri var. Öl lanet olsun. Son darbe. Pembe Panter de elendi arkadaşlar.
Some things I just never get used to.
Oo, kırk canım kaldı.
Should I take that personally?
Ee, başka kimlere alırız? Kimlere, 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 kimlere?
Looks to me like things are getting worse, not better.
Hmm.
Yeah, you and me both.
Bir tane dede var. Oh, oh, oh dey. Oyun kasıyor. Bu dede de öldü arkadaşlar. Zombozo. Oo, patladı.
Try not to dwell on it.
Ha, sivillere zarar geldi.
Gonna make a slopper out of me.
Siviller. Hayır.
Stop. You're killing me.
Olamaz. Ee, bunların tazminatlarını ödeyemeyeceğiz. Biri acı çekiyor orada. Arkadaşlar siz onları aldırış etmeyin.
I'm pretty sure this wasn't part of the plan.
Bu bir savaştır. Arada bir sıçrama, sıçrama olabilir yani.
Stop. You're killing me.
Yapacak bir şey yok.
You're doing this serious.
Buraya farkındaysanız e, kapıdan sözleşmeyi imza, imzalayarak geldiniz yani.
Stop. You're killing me. I can't remember the last time I had a shower.
O yüzden arkadaşlar bu yaratığı bilirsiniz. Bu sefer de bu yaratığa karşıyız. Şişman obez. Şişman ooo. Arkadaşlar tek çare noskop atmakta kaldı. Hop noskop. Aa! Deagle aldım arkadaşlar. Oo, bu direkt saldırıyor. Ama dur, bu olmaz, haksızlık, dur. Sahneye oturayım ben. Benim ben amına. Fast Deagle, fast Deagle. Kafasına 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 kafasına. Oo, vuruyordu. Iskaladı. Hızlıyız neyse ki. Ananı avradını, takıldım. Oyun kasıyor, oyun kasıyor. Kaç canı var lan bunun? Zorlu rakip, zorlu. Oyun dondu. Aldım.
I can't believe this day has finally come.
Aldım. Aa! İkinci, ikinciye eğlendik ama olsun, aldım en azından, bu da bir başarıdır. Rakibimiz çok riskli. Hayır. Sivilleri öldürüyor. Oğlum bu adam içimizden geçer. Bize gelemiyor, bize gelemiyor. Aa! Arkadaşlar sivilleri öldürdüğü için perma ban yedi ve şu an köşede ağlıyor. Ee, sivillerin yarısı öldü. İzleyecek kişi kalmadı. O yüzden ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yani bu maçta bayağı bir kişiyi alt ettik. Biraz tabii ki olmayan şeyler yaşandı. Ama biz her zaman kazanırız.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hemen videoyu bitireceğimi mi sandınız? Tabii ki de hayır. Sürpriz sonu asla kaçırmayız. O yüzden hemen size asıl boss şimdi geliyor. Evet arkadaşlar, asıl boss'umuz geldi. Bu adam biliyorsunuz çok çılgın. Oh! Oh shit. Adam manyak abi, adam manyak. Wow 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 wow, sakin sakin. Wow wow. Arkadaşlar boss'umuz Sonic. Oh! Öl lanet olası. Aa! Bu adil değildi. Ben de Aa! Arkadaşlar bu adil değildi. Ben de onun şartlarıyla savaşıyorum. Bu adamı yoksa öldüremeyeceğiz. Otomatik kilitlenmeli silahım var. Ama Sonic çok güçlü. Her şeye rağmen dayanıyordu. Ve aşırı hızlı. Taramalı tüfek gibi tarıyorum. Adam delirdi delirdi. Arkadaşlar bu yaratık ölmüyor. Yani bayağı vakit kaybederiz. O yüzden ben direkt buradan asıl size boss'u getiriyorum. Arkadaşlar asıl boss'umuz burada. Bu yaratığı biliyorsunuz. Bu yaratık çok manyak bir şey. Oo! Bu bir. Attık mermiyi. O bu koşuyor. Oğlum bu koşuyor. Ananı avradını. Vallahi koşuyor. Al lan kafana. Ne oldu? Sekmeye uğradın değil mi? Bu silah da yani senin... Ne yapıyor lan bu? O ne lan öyle? Gelme. Sıkarım. Vallahi sıkarım. Ananı avradını öyle yersin işte. Silah. Silah. Ah bacağım. Lanet olsun. Say hello my friend. Ananı avradını. Bu adam ölmüyor ama. Bırak artık koşmayı, sen daha hızlıyım. Star Wars alır bunu. Seni yeneceğim abi. A K kırk yedi C S G O. Hemen bir tane sprey. Mermi bitti. Arkadaşlar çok iyi sprey yaparız da bu adam yetişiyor. Ah! Sıkıştım. Sprey. Of. Ah.
Arkadaşlar yapabileceğim hiçbir şey yok. Bu adamlar bir mutant. Mutantlara karşı hiçbir şey yapamayız. İki tane cesedim var. Birisini havada parçalayacak galiba. Buraları gösteremem. O yüzden izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.